Merhaba Kırklar Haber Gazetesi'nin değerli takipçileri. Bugün Cumartesi Pazarında vatandaşlara fiyatları soracağız. Bakalım vatandaşlar fiyatlar hakkında ne düşünüyor? Fiyatlar nasıl acaba pazarda?
Fiyatlar cep yakıyor, el yakıyor. Fiyatlar görüyorsun kızım. Emekli adamız biz.
Yani zor diyorsunuz.
İki emekli maaşıyla anca.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Harika.
Bak bunlar söyledi. Biraz daha zam bekliyoruz yani.
Teşekkür ederim çok.
Aylıklara zam geldi ya ondan yani.
<laughs> Teşekkürler. Pazar fiyatları hakkında
Çok pahalı. Gerçekten her şey uçmuş gidiyor. Bu kadar da olmaz.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok pahalı, çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Çok pahalı.
Pazarda fiyatlar nasıl acaba?
Ama çok pahalı. Bir şeyin yanına varılacak gibi değil. Bize göre çok pahalı.
Emekli misiniz?
Emekli.
Geçinmek çok zor Fiyatlar nasıl acaba pazarda?
Çok zor.
Vallahi fiyatlar birbirine yakın. Çok fazla değişken göstermiyor.
Pazarda fiyatlar nasıl acaba?
Vallahi pahalı kızım.
Fiyatlar bir düşüş var herhalde, fiyatlar da öyle gözüküyor yani. 3 kilo 50 lira domates yani. Normal yani, normalde ucuz yani.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Aşırı. Evet.
Peki geçen haftaya göre bir değişiklik
Geçen hafta daha çok pahalıydı.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
İyi, güzel, uygun.
Uygun mu?
İyi.
Fiyatlar çok pahalı.
Geçen haftaya göre peki bir değişiklik var mı?
Geçen hafta çıkmadım ama bu hafta gayet pahalı.